Merhaba, bugün sizlerle beş dakikada Türkiye'nin platolarına bakacağız. Platolar akarsular tarafından derin vadilerle yarılmış dalgalı düzlüklerdir. Türkiye dördüncü zamanda yükseldiği için platolarımızın yükseltileri fazladır. Ancak bu yükselme hareketi her yörede aynı ölçüde olmadığı için platolarımızın yükseltileri de aynı değildir. Platolar şu şekilde sınıflandırılır. Öncelikle yatay duruşlu yani tabaka düzlüğü dediğimiz platolara bakacağız. Kumlu, killi veya kalkerli yapay tabaka tortullarının akarsular tarafından yarılmasıyla oluşan platolardır bahsettiğimiz platolar. Şimdi sizlerle öncelikle kodlamasını yapalım. Siyah kalemle göstereceğim platolar, tabaka düzlüğü dediğimiz platolar. Size tavsiyem tabaka düzlüğü platolarını ezberlemek yerine diğer platoları ezberleyin. Geriye kalanların hepsi tabaka düzlüğü oluyor zaten. Sayısı en fazla olan ve genelde de iç kısımlarda bulunuyorlar. Birincisi Yazılıkaya. İkincisi Cihanbeyli. Üçüncüsü Obruk. Dördüncüsü Haymana. Beşincisi Bozok. Yerleştirmeleri göz kararı yapıyorum bu arada. Tam nokta atışı olmayabilirler ama aşağı yukarı böyleler. Altıncısı Uzunyayla. Yedincisi Diyarbakır. Sekiz Adıyaman. Dokuz Gaziantep.
on. Şanlıurfa. Güneydoğu Anadolu'dakileri zaten direkt şehirlerin ismi olduğu için yerlerini bilmek kolay. İç Anadolu'dakilerin ismi biraz farklı. Onlar da bir iki tekrarla zaten yerleşmiş olur. Şimdi ikinci plato türümüz olan lav platolarına geliyoruz. Geniş, geniş yüzeyleri kaplayan lav tabakalarının akarsular tarafından yarılmasıyla oluşan platolardır. Türkiye'de sadece iki tane var ve ikisi de birbirine çok yakın. Bunlardan birincisi Ardahan'da, ikincisi de Erzurum Kars Platosu. Üçüncü plato çeşidi olan karstik platolara geliyoruz. Karstik deyince hepimizin aklına ilk olarak Akdeniz bölgesi geliyor. İki tane de karstik platomuz var. Bunlardan biri Teke, biri Taşeli. Dördüncü ve son plato türümüz de aşınım platoları. İki tane de aşınım platomuz var. Bunlardan birincisi Kocaeli, ikincisi Çatalca. En başta da söylediğim gibi sizin bütün plato türlerini ezberlemek tabii ki zor olacak. İnsanın aklından çıkar. Siz sadece ikişer ikişer olan farklıları ezberlerseniz geriye kalanların hepsi tabaka düzlüğü olarak gelecektir. Çünkü Ö S Y M zaten plato olmayan bir yer şeklini aşağıdakilerden hangisi lav platosudur diyerek sormaz. Genelde de hangisi tabaka düzlüğü platosu değildir diye sorar ve araya aşınım, lav ya da karstik